Türkiye'nin buğdayda yeterliliği. Ukrayna'dan, Rusya'dan buğday alıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı televizyonda diyor ki, bunların kafası basmaz. Biz diyor alıyoruz buğdayı, un yapıyoruz, makarna yapıyoruz, yurt dışına satıyoruz, para kazanıyoruz. İyi de biz onu demiyoruz ki eline sağlık satıyorsun da niye bizim çiftçi üretmiyor bunu baba? Türkiye'de toprak mı yok? Türkiye'de çiftçi mi yok? Türk çiftçisi üretsin. Biz burada ayrışıyoruz. Temel felsefe kendi kendine yeterliliği sağlamanın yolu. Ne öneriyoruz? Kooperatifçi yeniden düzenleyeceğiz. Üretim öncesi, üretim süreci, üretim sonrası sizin tarımda yaşadığınız sorunlara çözüm üretecek yapılanmayı oluşturacağız. Bir yıl önceden hangi bölgede hangi üründen daha çok verim alınırsa onun üretimini sağlayacağız. Bu yolla ürün israfının önüne geçeceğiz. Kooperatifler eliyle pazarlamada yaşadığınız sorunları ortadan kaldıracak, patates ürünü fazladır diye depoda çürütmeyeceğiz. Üreticinin sorununu gübrede ve yemde sübvanse ederek %50 destekle önemli ölçüde en aza indireceğiz. Bunların yanı sıra mazot. Bakın değerli arkadaşlar, mazot desteği alan var mı içinizde? Mazot desteği alan hiç yok mu burada? Alıyorsunuz. Şimdi 2025 yılı bütçesi bitti değil mi? Cumhurbaşkanı'nın kitabı var. Bir yılda çiftçilerin kullandığı mazot Türkiye genelinde 3,5 milyar litre. 3,5 milyar litre mazot kullanan çiftçilerin ÖTV ve KDV olarak ödediği para 50 ve kullanım durumuna göre 60 milyara kadar gidiyor. Şimdi çiftçiye 20 milyar lira mazot desteğini veriyorsun. Sonra mazotla ÖTV ve KDV olarak çiftçiden 60 milyar geri alıyorsun. Biz de diyoruz ki arkadaş 20 milyar desteğe verme. Bu desteğe verme çiftçiye. Ne yap? Şu mazottaki ÖTV'yi, KDV'yi tarım kesimini kaldırıver. Şimdi böyle olunca üretici ürettiği ürünün girdi fiyatlarını hesaplamada şöyle bakarsınız hepiniz. Kendi emeğini katman, ailenin emeğini katman, girdi maliyetlerine bakan, aldığın paraya bakan, cebindeki para girdi maliyetinden fazlaysa kar ettiğini sanar. Aslında işte bir yıl sonra yeni ürün almaya gittiğinde o sattığın ürünün parası o cebindeki parayı karşılamayacak. Ve her sene küçüleceksiniz. Her sene yoksullaşacaksınız.
Tarım kesimine 2025 yılında tarım kanununa göre verilmesi gereken 615 milyar lira destek, bütçeden ayırdıkları 135 milyar lira destek. Ya kanunu sen çıkarmışsın. 2014 yılına kadar Türkiye hayvan ithal etmiyordu. Et ithal etmiyordu biliyorsunuz değil mi? Şimdi o dönemden bu zamana ne kadar hayvan ithal edildi arkadaşlar? 10 milyon adet. İthalat sorunu çözdü mü? Et ucuzladı mı? Ucuzlamadı. Çünkü yerli üretimi yok ettik, yerli besiciyi yok ettik, yerli hayvanları tükettik. İthal gelen Holstein'i, Simmental'i meraya götürebiliyor musunuz? Ağız yapılar bizim meradaki otu yemeye müsait değil. O bizim kırmızı kanamız, boz ineğimiz olsaydı gönderirdim meraya. En azından yazın olsun 3 ay merada olur. Şimdi 12 ay kapalı. 12 ay kapalı yerde süt yemi olmuş. 50 kilosu 700 lira. Buradan biz ne yapacağız? Buradan para kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Daha süte fiyat artışı gelmeden yeme zam geliyor. Nasıl yetişeceksin? Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.